Herkese merhaba. Bugün sizlere Arçelik Android TV'lerde iPhone ekran yansıtma nasıl yapılır bunu anlatacağım. Maalesef doğrudan Android TV'lerde ekran yansıtma yapamıyoruz. Bunun için bir uygulamaya ihtiyacımız var. Birçok uygulama var. Benim kullandığım ise en azından en iyi performans aldığım uygulama S-Air Screen uygulaması. Öncelikle S-Air Screen'i kurmamız gerekiyor. Burada uygulamalar kısmından Google Play Store'yi buluyoruz ve açıyoruz. Açtığımız zaman burada bir arama tuşu var üstte gördüğümüz gibi. Buraya S-Air Screen yazıyoruz. Evet, şu an bende direkt çıktı. Bakın buradaki uygulamamız. Bunu kurmak için tıklıyoruz üstüne. Yükleye basıyoruz ve yüklemeye başlıyor. Ancak şunu söylemeliyim, uygulama ücretli versiyonu ve free versiyonu var. Free versiyonunda belli bir süre kullanabiliyoruz. Sonra reklamlar çıkıyor. Eğer isterseniz bunu ücretli olarak da kullanabilirsiniz. Evet, şu an program yükleniyor. Evet, şimdi aç diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi hoş geldiniz şeklinde bir ana ekran çıktı karşımıza. Devam et diyoruz. Bir cihaz bağlayın diyor. Buraya izin vermemiz gerekiyor. İzin veriyoruz. Uygulamayı kullanırken diyorum. Evet, şu an Wi-Fi'ye bağlandı. Wi-Fi'mize bağlantı kuruldu. Onaylıyoruz. Gördüğünüz gibi bir kod çıktı. Şimdi telefonumun ekranını da size göstereyim. Şimdi buradan kamera kısmına tıklıyorum. Kare kod gördüğünüz gibi otomatik olarak okudu. Tıklıyorum. Ve bağlantı gidecek. Şu an uygulamayı bağladık. Daha önce kurmuş olduğumuz başka program olduğu için zorla başlatma seçeneğini seçiyoruz. Şimdi burada özel uygulama erişimi gerekli diyor. Arka plan hizmetini etkinleştirmek için AirScreen'inizin diğer uygulamalar üzerinde göster izni vermeniz gerekiyor diyor. Buradan ayarları değiştir diyoruz. İzin veriliyor. Buradan AirScreen'e izin veriyoruz.
Artık izin vermiş olduk. Şu an gördüğünüz gibi artık AirScreen uygulamasına bağlandık. Şimdi yapmamız gereken telefonumuzda bu işlemi sürekli yapmıyoruz artık. Bir kere yapsak yeterli oluyor. Daha sonra sadece telefonumuzdan üstten ana menüye girdiğimizde burada ekran yansıtma tuşunu gördüğümüzde burada gördüğünüz gibi AirPlay karşımıza çıktı. Tıkladığımız zaman şu an bağlanmaya çalışıyor. Evet, bağlandı. Gördüğünüz gibi ekranımız karşıya yansımış oldu. Buradan artık şöyle hızını da size göstereyim. Gayet hızlı. Gördüğünüz gibi. Çok küçük bir gecikme var. Gayet eş zamanlı çalışıyor. Evet, şimdi ekran yansıtmayı kapatmak istediğimiz zaman da yine aynı yere gidiyoruz. Yansıtmayı durdur diyoruz ve buradan yansıtmayı kolaylıkla kapatabiliyoruz. Denetim masasında burada eğer ekran yansıtma uygulamasını göremiyorsanız denetim masasına eklemeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi denetim masasına yeni yapılan güncelleme ile parmağımızı boşluğa 2-3 saniye bastığımızda gördüğünüz gibi semboller silme ya da ekleme kısmı açılmış oluyor. En altta denetim ekle kısmına tıkladığımızda burada seçeneklerimiz var. Bakın burada benim ana menüde şurada ekran yansıtma görünüyor. Onu tıkladığımız zaman ekleyebiliriz. Bulamazsanız denetimlerde araya tıklayarak ekran yansıtma seçebilirsiniz. Şimdi tıklıyorum ve gördüğünüz gibi en alt kısma şu an ekran yansıtma çıktı. Göstereyim tekrardan, tıklayalım. Evet, bağlantı seçeneğimiz açılmış oldu. Arçelik Android TV'lerde iPhone ekran yansıtma nasıl yapılır? Bu videomuzda size bunu anlattık. Sorularınızı lütfen yorumlarda sorun. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.